için biraz sahasının sentetik çimle kaplı olmasından kaynaklı bir iç saha avantajı var deniyor ve beklenmedik takımlar beklenmedik puanlar kaybetti deniyor Ankara'da. Yine Altınordu ise tabii çok genç futbolcularla oynuyor. Yabancı futbolcuya yer vermiyor. Öyle bir şampiyonluk hani şeyi de yok, hani vizyonu da yok, öyle gözüküyor. Bu ligde işte iyi işler yapayım, oyuncu yetiştireyim diye kendisine bir şey oluşturmuş, belli ki bir misyon oluşturmuş. Bu iki takım için ne dersin? Bunlar nasıl gidiyorlar? İkinci devre neler yapabilirler?
Yani Altınordu ile Keçiören için biraz evvel söylediğimiz gibi yani zaman zaman lig içerisinde liderliğe yerleştiler. İlk altının içinde sürekli yer aldılar. Fakat tabii yani yani mücadele ettikleri rakipler çok tecrübeli hocam. Yani çok büyük camialar. Kadro kaliteleri de Keçiören'den ve Altınordu'dan çok ileride. Bu ilk altıya girmeyecekler anlamına gelmiyor. Yani önümüzdeki ikinci yarıda gene aynı performansı gösterip rakipler bu sefer büyük dediğimiz camialarda da, çünkü büyük dediğimiz camialarda kırılgan oluyor Akın Hocam. Yani çünkü seyirci baskısı yiyorlar. Yönetimlerde bazı teknik direktörün işine karışma pozisyonları oluyor. Oradan bir eleme olabilir. Yani Keçiören'le Altınordu aynı performansı gösterirse ilk altıya girebilme açısından. Altınordu doğru yapıyor hocam. Yani şimdi Altınordu Süper Lig'e çıktın. Yani Süper Lig maliyetli, orada kalmak kolay değil. Önüne sunarsan çıkmaz diye bir şey yok ama gençlere önem veriyor. Gençleri değerlendiriyor. Oradan gelen gelirlerle de Türk futboluna çok büyük hizmetler veriyor. Keçiören Gücü de dediğiniz gibi sentetik saha. Giresun maçına kadar hiçbir maçı kaybetmemişti kendi sahasında. Fakat Giresun'a kaybettikten sonra da son haftada Bursaspor'a kaybetti. Yani iki mağlubiyet aldı arka arkaya kendi sahasında. Bir düşüş gösterdi. Sentetik şimdi de dediğiniz gibi oynamak kolay değil ama oynayan da oynuyor hocam. Yani sen oynamak istediğin zaman belirli bir planını kurduğun zaman rakibin avantajı bir 10-15 dakika sonra ortadan kayboluyor. Keçiören'le Altınordu ligin sonuna kadar bu yarışın içerisinde kalabilirler.
Şimdi hocam benim üzüldüğüm takımlar var. Mesela Adanaspor, BoluSpor, işte Eskişehirspor.
Eskişehir, hep üzülüyoruz hocam bu takımlara.
Ya bunlar yani geçmişte Türk futboluna çok büyük hizmetleri olmuş, önemli oyuncular yetiştirmiş, çok güzel maçlar oynamış. Hafızamızda Süper Lig'de yerleri olan takımlar. Ama TFF 1. Lig'de bile istedikleri çizgide değiller. Bu takımlar bilhassa Eskişehir bu sene neredeyse hani geçen sene zaten düşmüştü. Bu sene de tutunamayacak gibi gözüküyor görüntü olarak. Bu takımlar için ne dersin?
Hocam şimdi şöyle bir şey var. Bu Süper Lig'deki oynadıkları sezonların ceremesini çekiyorlar açıkçası. Bu aynı tehlike ben şu anda Süper Lig'de Hatayspor ve Karagümrük için de görüyorum. Bunu söylememin nedeni de şu. Bir bakıyorsunuz Karagümrük, Hatay maç kadrolarına bakıyorsunuz. 11 yabancıdan kuruluyor. Hocam yani başa çıkamazsınız. Zamanla tabii bir çıkış gösterirsiniz ama düşüş başladığı zaman bunları ekonomik olarak karşılayamazsınız. Onun için yani her zaman bir lige çıktığınız zaman alttan gelen kadronuzu bozmayacaksınız. O kadronun üzerine iyi takviyelerle Süper Lig'de tutunmaya çalışacaksınız. İşte Eskişehir bunların çok sıkıntısını çekti. Yani geçen sene de dediğin gibi düşmüştü. Bu sene de düştü gibi gözüküyor. Bundan sonra 17 maçta toparlanması, yani 10 maç kazanması gerekiyor. O bile yetmeyebilir. O kadroyu kursan bile, süper bir transfer bile yapsan gene 10 maç kazanma imkanın olmuyor. Onun için Eskişehir için hepimiz üzülüyoruz. Ankaraspor var, Akhisar var. Bunlar da Süper Lig'de oynamış takımlar. Fakat ekonomik sıkıntılardan dolayı kadro kuramıyorlar. Ankaraspor'un da kurtulma ihtimali zor gözüküyor. Yani ikinci yarı neler değişir bilmiyoruz tabii. Tabii Boluspor, Adanaspor, biz bunları Süper Lig'de görmeye alıştığımız takımlar bunlar. Fakat Boluspor yıllardır bir çıkış yapamıyor. Yani 1-2 sene evvel tahmin ediyorum şöyle ligin ilk haftasında bir 5-6 hafta maç kazandı arka arkaya. Geçen seneydi tahmin ediyorum. Geçen sene ben ümitlendim ya dedim Boluspor geliyor mu? Mazimiz var çünkü Boluspor çok güzel bir camia. Bolu stadı hep herkesin mazisi olduğu bir stat. Fakat 6. 7. haftadan sonra onlar da performans düşüklüğü göstererek geçen sene yarıştan düşmüşlerdi. Ama Boluspor, Adanaspor düşme sıkıntısı çekeceğini tahmin etmiyorum. Yani yukarı sıralara çıkarlar ama playoff sıralarına çıkamazlar tahmin ediyorum. Ve onlardan rica ediyorum. Yani Bolu, Adana, Balıkesir, Eskişehir bunlar toparlansın. Bu liglerin rengi hocam. Yani bunlar toparlanırsa ligin kalitesi de artar. O açıdan oradaki yönetici arkadaşlarımızdan, futbolcu arkadaşlarımızdan da ricamız odur ki bu takımlara sahip çıksınlar. Taraftar bu takımlara sahip çıksın. Bu takımlar ayakta kalsın hocam.
Son olarak Ege takımlarını soracağım. Biraz bahsettiğiniz BalıkesirspOR, Bandırmaspor, Akhisarspor, bir de bunlara Menemenspor'u ilave etmek lazım belki de. Hani Ege futbolu, İzmir, Balıkesir, Manisa, yani çok şey var. Hani ne diyelim, futbolun ne diyelim bir Altay'ı, Göztepe'si var tabii Ege'nin. Hani bir Bursaspor'u da Ege takımı havası var biraz Bursaspor'da da. Hani her ne kadar Marmara'da olsa da gene de bir iç Ege'nin bir şeyi var. Futbolda bir potansiyeli var. Bu potansiyeli zaman zaman işte bir bakıyorsunuz Manisa'dan bir takım çıkıp kullanıyor. Bazen Balıkesir'den bir takım çıkıp kullanıyor. Bazen İzmir'den bir ikinci, üçüncü takım çıkıp kullanıyor.
Ege futbolunu temsil eden Menemenspor, Akhisarspor, Balıkesirspor ve Bandırmaspor, bu dördünde de benim gözlediğim çok ciddi ekonomik problemler var ve bu ekonomik problemler şeye yansıyor, takım kalitesine, huzuruna yansıyor. Bu da bu takımların beklenen çıkışları yapmasına izin vermedi bu ilk yarı boyunca. İkinci yarıya da bu takımların transfer yönünden sıkıntılı girdiklerini de gözlüyoruz. Ege futbolu hakkında genel değerlendirmeni de alarak programı bitirelim hocam.
Hocam ben saydığınız şu takımlardan Bandırmaspor'u ayırmak istiyorum. Bandırmaspor sezona güçlü bir kadroyla girdi. Fakat ben Bandırmaspor'un maçlarını seyrederken Bandırmaspor transfer tespitlerini sanki yanlış yapmış. Hep hücum gücünü, Pote gibi önemli oyuncuları transfer etti. Hep hücuma yönelik oyuncular transfer etmiş. Bandırmaspor'un savunma göbeğinde arıza var. Oraya iki tane, bir tane, en az bir tane bir yabancı oyuncu bulabilirler, bilselerdi sezon başında şu topladığı puanın daha fazlasını da toplayabilirlerdi. Tabii onları şampiyon yapan hocayla lige başladılar sezon başında. Sonra Erkan Sözeri geldi. Erkan Sözeri bir iki hafta tökezledikten sonra yavaş yavaş takımı toparlamaya başladı. Tahmin bilmiyorum, transfer tahtalarının durumunu bilmiyorum. Açık mı değil mi? Transfer yapabilecekler mi? Fakat savunmanın göbeğine bir iki oyuncu alırlarsa ilk altıyı zorlayacak tek Ege takımı bence Bandırmaspor. Yani Altınordu'yu saymıyorum tabii.
Transfer tahtaları açık diye biliyorum. Yanlışım yoksa Taha'yı aldılar şeyden, Akhisar'dan. Takip edelim.
Evet, Taha'yı aldılar. Doğru. Taha'yı aldılar.
Transfer tahtaları açık.
Taha'yı
Defansa değil takviyeleri.
yani savunmanın göbeğine bir yabancı oyuncu, şöyle kaliteli bir yabancı oyuncu transfer edebilirlerse Bandırmaspor iddialı olabilir. Menemen mesela çok atletik forvet oyuncuları vardı. Bir iki tanesinin transfer olduğunu duyuyorum ben. Bir de bir şok yaşadılar Adana'da. Yani kazandıkları maçı fazla yabancı oyuncu oynatmaktan 3-0 hükmen kaybettiler. Onun şokunu yaşadılar. Menemen'in biraz dikkat etmesi gerekiyor. Yani bu topladığı puan yeterli olmayabilir. Akhisar Türkiye Kupası kazanmış bir takım baktığınız zaman. Ege futbolunda Türkiye Kupası'nı son yıllarda getiren tek takım Akhisar. Fakat onlar da ekonomik sıkıntılar içerisinde boğuşuyorlar. Akhisar'ın da işi çok zor. Kendilerine, çünkü bu lig, bu düşme potası bir takım arıyor hocam bana göre. Ben Ankaraspor'la Eskişehir'in kurtulacağını tahmin etmiyorum. Bu lig bir takım arıyor, yani düşme potası için bir takım arıyor. Onun için ben Akhisar'ın, Menemen'in yani kendilerini toparlayıp o düşecek üçüncü takım olmamalarını için çok mücadele etmelerini gerektiğini düşünüyorum. Ege futbolu her zaman renkli futboldur hocam. Güzel takımlar var. Altay, Göztepe, Altınordu hepsi. Karşıyaka mesela. Yani 3. ligde baktığınız zaman bir an önce çıksın Karşıyaka'nın o güzel taraftarını tekrar tribünde görelim diye düşünüyorum. Ege futbolu toparlanacak hocam. Öyle gözüküyor.
Hocam benim bir özlediğim takım da sizin çok sevdiğiniz Eyüpspor. Onu da görmek istiyorum ben.
Evet. Eyüpspor da geliyor hocam. Şu anda ikincilik kırmızı grupta 10 puan farkla lideriz. Çok güzel bir kadro kurduk. Murat Başkan nezaretinde, Zafer Turan Hoca'nın da yönetimiyle çok güzel bir kadro kurduk. Eyüpspor tahmin ediyorum çok büyük bir aksilik olmazsa önümüzdeki sezon yani artık kimler kalır bilmiyorum. Şimdi yani Samsun var, sevdiğimiz Altay var, Özcan kardeşimiz var Altay'da. Yani kimler kalır bilmiyorum ama tahmin ediyorum önümüzdeki sene bir iki dostumuzla karşılaşacağız gibi duruyor hocam yani.
Hocam siz gelin de biz gidelim. <laughs>
Öyle olsun. Peki öyle olsun hocam. Tamam. Tamam.
Yani,
Samsun, Eyüp gelsin, Samsun'da kendi yerine çıksın hocam. Samsun'un yeri Süper Lig. Her zaman söylüyorum ben yani.
peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Eyüpspor'la ilgili de bir program yapalım hocam. Eyüpspor'u ben de çok seviyorum. Eyüp'te çok hemşerim var benim. Eyüp, Balkan göçmenlerin çok yoğun yaşadığı bir yer. Eyüpspor da bizim sevdiğimiz bir muhit yani. Eyüp muhit olarak da zaten hani mübarek bir yer yani, öyle söyleyelim.
Evet, eyvallah. Ben de Balkan göçmeniyim zaten hocam. Yani sonuçta hepsi bizim eşi. Ben doğma büyüme 64 yılından beri Eyüp'te doğdum, büyüdüm. Yıllarca formasını giydim, kaptanlığını yaptım. Eyüp çok güzel. 1919'da kurulmuş bir camia hocam. 102 yıl olmuş. Yani 100 yıllık camiaları bugün bulmak kolay değil. Eyüp de inşallah layık olduğu yere gelecek. Ben öyle düşünüyorum.
Önümüzdeki günlerde bir de Eyüpspor programı yapalım hocam sizinle.
Konuşuruz hocam. Konuşuruz. Kolay. Eyüp bizim canım. Eyüp'ün tarihi biziz sonuçta hocam baktığınız zaman.
Evet. Peki değerli izleyiciler, programımız çok güzel bir program oldu. Özcan Purde hocam dediğim gibi bizim kanalımızda Süper Lig'i yorumluyor. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor ve Süper Lig'deki diğer İstanbul ve Anadolu takımlarını usta bir yorumcu olarak bize kanalımızda anlatıyor. Sık sık değerlendirmelerde bulunuyor. TFF 1. Lig'in seyircisiyle Süper Lig'in seyircisi doğal olarak birbirinden farklı. Herkes kendi takımını öncelikle takip ediyor. Süper Lig ama şöyle söyleyelim, TFF 1. Lig'in neredeyse yarısı gözü Süper Lig'de. Yani orada da neler olduğunu takip etmek gerekiyor aslında. Çünkü belki de bu takımlardan, yani belki değil, bu takımlardan 3 tanesi zaten bir dahaki sene Süper Lig'de olacak.
Mutlaka, mutlaka tabii.
Dolayısıyla gözümüz de orada olsun diyorum. Özcan Purde ile Süper Lig karşılaşmalarını da izlemenizi ben kanalımızı izleyen TFF 1. Lig izleyicilerinden rica ediyorum.